Gerçekten beklediğimiz şekilde gelişti olaylar. Hepimiz tedirgindik sizin varlığınızdan. Gerçekten yani mahvettiniz bizi.
Özür mü dilerim?
Yerli dizi Deli Balan'dan Gülen Önce Vatan.
Gerçekten yani mahvettiniz bizi.
Yerli dizi Deli Balan'dan Gülen Önce Vatan şimdi.
Eğlenceli yarışma oldu bugün. Evet. Gerçekten müthiş ekip arkadaşlarımız oldu. Hepsini bir alkışlayalım. Çok eğlendik çünkü beraber. Savaş Bey, size kelime polislerimiz sadece haftanın finali davetiyesi değil, bir de kitap armağan ediyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Sizlere de var birer tane kitap armağanımız. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, biz Savaş Bey'le hep söylediğimiz gibi hafta finalinde buluşacağız. Ama sizle her akşam buralardayız. Tekrar görüşene kadar iyi akşamlar.
Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.